Dişlerinizi ne sıklıkla beyazlatmalısınız? Diş beyazlatma protokollerinin ilk diş rengine ve günlük beslenme şekline bağlı olarak kişiden kişiye büyük ölçüde değiştiği söylenir. Ancak herkes için geçerli olan iki aşama vardır. İlk beyazlatma ve düzenli bakım. Temel diş beyazlatma ürünleri için istediğiniz beyazlık tonuna ulaşana kadar diş hekiminizin veya reçetesiz satılan ürünlerin tavsiyelerine uymak önemlidir. Bazı insanlar sadece birkaç ayda bir rötuşlara ihtiyaç duyarken, diğerlerinin beyaz gülümsemelerini korumak için birkaç haftada bir bunu yapmaları gerekir. Genel olarak kahve, kola veya koyu renk içecekleri seven kişilerin diğerlerinden daha sık beyazlatma ihtiyacı olabilir. Klinik içi diş beyazlatma için en fazla yıllık bir tedavi önerilir. Evde beyazlatma tedavileri günlük olarak kullanılabilir. Ancak art arda 2 haftadan fazla olamaz. Peki dişlerinizin aşırı beyazladığına dair bazı kesin işaretler nelerdir? Burada 3 önemli nokta vardır. Diş hassasiyeti, özellikle soğuğa karşı, iltihaplı veya kanayan diş eti çizgileri ve mavi görünen veya kenarları şeffaf olan dişler. Kritik olan nokta şu ki bu uyarı işaretleri tedavi edilmezse dişlerinizde önemli sinir hasarına, minenizin incelmesine ve diş etlerinizin yanmasına neden olabilir. Hasar çok şiddetli hale geldiğinde diş hekiminizin bunu tersine çevirmesinin bir yolu olmayabilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.